Arkadaşlar bugün çok mutluyum. Bir, bir de benim şansım.
Sesini kaldır.
Gördüğünüz gibi çok mutluyum. Çok eğleniyorum.
Parkta şu an fazla çocuk yok. Çünkü korona nedeniyle herkes evine kapanmış. Ve bazı çocuklar burada oyun oynuyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben çok mutluyum. Gördüğünüz gibi. Şimdi çok mutluyum.
Ben
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün benim şansım. Gördüğünüz gibi çok mutluyum. Sizin, sizin de çok mutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Hayır, hayır. Merhaba arkadaşlar. Bakın. Yandım. Anama gittim gelme. Selam. <laughs>